Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Hatay ve Gaziantep yöresinin saçma tava tarifini paylaşacağım. Tavuklu yapacağım arkadaşlar. Bu tarife dilerseniz geçebiliriz. Öncelikle 2 adet tavuk göğsümüz var. Onları küp küp doğruyoruz ve tavamızın içerisine alıyoruz. 2 adet doğradım küp küp küçük küçük arkadaşlar patateslerim var. Onları da ilave ediyorum. 1 adet ince ince doğradığım kuru soğanım var. Onları da ekleyelim. Evet, 5-6 diş de ince ince doğradığım sarımsaklarım var. 3 adet doğradığım domateslerim var. Hepsini ekleyelim. 1 adet büyük boy kapya, 3 adet yeşil biberim var. Dilerseniz küçükse 2 adet de doğrayabilirsiniz kapya biberlerinizi. Biberlerim tatlı biber. Dilerseniz acı biber de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu tavaya saçma tava demelerinin nedeni sebzelerinin küçük küçük minik minik doğranmasından kaynaklı. Hatay ve Gaziantep yöresine ait bir tava tarifi. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. 2 yemek kaşığı tatlı biber salçası, 1 yemek kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız başka mecralarınızdan çok sevinirim. Tuzumuzu da ekledik. Diğer baharatlarımızı da ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tatlı kırmızı pul biberim var. 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı kadar da kekik ekliyorum. Kekik bu yemeğin olmazsa olmazlarındandır. Ve yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ekliyorum. Ekmeğinizi bandırarak yemek için yağını arttırabilirsiniz. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Tavuklar yumuşacık. Çocuklarınız bile tavuk tarifinde bu tarifi sevebilirler arkadaşlar. Güzelce harmanlayarak hepsi eşit olacak şekilde karıştırıyoruz. Bu yemek tavuk tariflerinin en güzel yemeklerinden bir tanesi kesinlikle olacak. Favorilerinize girecek bir tarif arkadaşlar. Karıştırma işlemini tamamladıktan sonra tepsimizin içerisine yayabilirsiniz.
Harmanlama, karıştırma işlemimiz bittikten sonra tepsinize bu şekilde dizebilir. Yarım çay bardağı kadar suyumuzu üzerine gezdirelim. Ve pişirme kağıdımızı tepsimizin ağzına gelecek şekilde kestim ben. Siz de o şekilde kesip kapak olarak kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında 45 dakika bu şekilde pişecek arkadaşlar. Sonrası ağzını açıp 5 dakikada öyle pişecek. Ve pişirme kağıdımızı bu şekilde yerleştirdikten sonra üzerine bardak ile su gezdirelim ki kağıdımız yanmasın. Bu şekilde arkadaşlar kağıdımızın üzerine su gezdirebilirsiniz. Pişirme kağıdı erken şekilde yanmasın diye. Ve önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında 45 dakika pişirmeye bıraktım ve arkadaşlar pişti. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif oldu. 5 dakikada ağzını açıp pişirmeye tekrardan üst rafta bırakacağım kızarsın diye. Şimdi ağzını açıyorum ve fırına tekrardan veriyorum. Pişirme işlemini bu şekilde tamamlamış olacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Bu tarifi deneyenler, yapanlar beğeni ve yorumlarını yaparsa çok sevinirim. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok güzel olur. Ve üzeri de kızardı arkadaşlar. Bu şekilde çok lezzetli bir tarif oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.